Hiç niye çıkmıyor mu?
Ha?
Yüzünü ilerlersen o zaman çekiyor kendini.
Osman Bey, bir gün yani burada olmayabilir, başka zaman da olabilir. Kimseye şey etmeden, sen haber vermeden doğal haliyle.
Yavaş yavaş demek. Cengiz yavaş.
Ya kardeşim hangisinden gideceğiz? Bu taraftan mı gideceğiz, o taraftan mı gideceğiz?
Buradan abi.
Abi bu sefer kayıttayız abi.
Nereden gideceğiz?
Deminkiler kayıtta değilmiş ya da.
İzninizi görmüyorum ki ben.
Deminden beri kayıtla değil mi?
<laughs> Değilmiş, şimdi kayıtta.
Lan.
İzninizi görmüyorum. İzniniz nerede izniniz?
Abi şurada. Tam bak sağında. Devam et, şöyle geliyor.
Burası da karın en yumuşak olduğu yer ha.
Oradan direkt geliyorsun abi.
Osman abi bu sefer kaydedebildik abi.
İyi yaptın.
Biz de şöyle bir çek de.
Helal şükür. Cengiz.
Hadi sen de çık Ali Cemciğim.
Ses çıkarıyor mu abi Ahmet abi bu? Sesleri kaydediyor mu?
Sesli sesli.
Tamam buradan sonra.